Oh be! Ulan insanın evinde olması gibi güzel bir şey yokmuş.
Sadece evini mi özledim?
İlla söyleteceksin ya.
Neyi?
Hani sen dedin ya, sen yokken yastığındaki kokuyla idare ediyorum falan diye. Gerek kalmadı diyorum.
Nihayet.
Kızım sen beni böyle özleyeceksen ben bu hapishaneye girer girer çıkarım.
Sen hep yanımda ol. Ben her zaman böyle olurum.
O zaman şu inşaat minşaat işlerini bitir, hep benimle ilgilen. Hı?
Olur.
Vallahi mı?
Sen kendi işini bırakırsan ben de kendi işimi bırakırım.
Vay arkadaş. Ben de bu pazarlık mazarlık işlerinden anlamaz diye kendi kendime konuşuyorum.
Sen beni yanlış tanımışsın Cezayir. Söz konusu sen olunca ben her şeyi yaparım.
Bu seni deliler gibi seviyorum demenin başka bir yolu mu?
Seni deliler gibi seviyorum Cezayir.
Ne var yine? Ne var?
Sen misin kız?
Ya evet biliyorum rahatsız ettim de bir konuşabilir miyiz?
Ben sizi yalnız bırakayım, baba kız konuşun.
Kızdın mı? Ben seni ziyarete gelmeyince.
Babam ilk hapse girdiğinde ben 10 yaşındaydım o zaman. 2 ay kadar falan ziyaretine gidememiştim. Yani bilirim. İnsanın babasını öyle bir yerde, öyle vaziyette görmesi zordur.
Peki benim yüzümden mi? Yani Soysal'la babası bu işler için beni kullandıkları için mi hapise girdin sen?
Sence ben herhangi birinin seni kullanmasına izin verir miyim? Hı?
Tamam, rahatladım şimdi.
Ama bu o zibidinin senin etrafında dolaşmasına izin vereceğim anlamına gelmiyor ona göre.
Baba.
Tamam, tamam, tamam. Bugün tartışmayacağız. Tamam, peki.
Bir şey daha var. Sen bana verdiğin o sözü hiçbir zaman tutamayacaksın değil mi? Yani bizim ailemizin üstünde hep tehditler olacak.
Suna benim hep düşmanlarım olacak. Ve ben hep onlarla savaşmak zorunda kalacağım. Öyle gözüküyor. Ama istersen seni okumak için yurt dışına gönderebilirim. Eğitimini orada tamamlarsın. Kendine yeni bir düzen, yeni bir hayat kurarsın. Yani bizim hayatımızı, bizim kaderimizi paylaşmak zorunda değilsin.
Dürüst olduğun için teşekkür ederim. İlk defa benle bir çocukmuşum gibi değil de yetişkin gibi konuştun.
Sen büyümüş olabilirsin. Ama hep benim küçük kızım olarak kalacaksın.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.